Ceyda podyumda. Hoş geldin Ceyda'cığım.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Bugün sona kalmadın.
Evet, çok şükür.
Evet. Nereye gidiyorsun?
Puanları görelim. <laughs> Bir yaz akşamı çok şık bir restoranda ilk buluşma.
Restoranda. Peki. Evet. Hemen puanları görelim. Ceren 4. Ah sen bile 5 verdi yani. Kardelen düşün yani.
Evet.
Ah sen bile 5 verdi.
Yine mi bana kaldı ya?
Kardelen ve Ceren.
Evet alalım.
Ve
Hesap verin bakalım Ceyda'ya.
okay, 3 kişi.
Nasıl? Sultan Ben de.
Evet, puan neyden kırmışlar merak ediyorum.
Kıranlardan devam edelim de. Evet Kardelen.
Kardelen'den başlayalım.
Elbisen sana çok yakışmış. Dün jüriyi dinleyip böyle daha bol bir şey giymen çok güzel.
Teşekkür ederim. Biraz farklı, çok böyle hani biraz cicili bicili olmak istedim.
Evet, bu arada farklı gelmişsin. Ben sadece çantanı sevemedim. Ondan kırdım.
Sevmedim, sevemedim değil, beğenemedim değil.
Pardon.
Şöyle biraz da sporlaştırmak istedim.
Pardon, pardon.
Şimdi buna böyle clutch gibi şey alsaydım daha düğümvari olacaktı.
Ya o şey altın detayları biraz böyle hani tam altın da değil, farklı böyle bir altın olduğu için böyle hani nasıl diyeyim, rengi çok değişik. Ondan dolayı onu sevemedim ya. Rose gold aynen. Yoksa güzel görünüyorsun. Diğer günlerden farklısın.
Sevmedim. Yani ufacık altının rengi tonu farklı diye kırmış.
Sevmedim. Hocam pardon.
<laughs> Vallahi bu konuda öyle diyebilirsin, hiç sorun değil.
Okey.
Evet Begüm'cüğüm.
Aa, Begüm de kırmış.
Kıranlardan biri de benim. Ben de o bileği görmek istemezdim ayakkabıda.
Neden?
Daha tek bant, pardon terlik isterdim. Seman terliği gibi tarzı terlik daha çok evet devam etsin isterdim.
Kesmesin, devam et.
Çantayı da elbiseye çok uyumlu bulamadım. Ama elbise seni çok zayıf göstermiş Ceyda'cığım.
Teşekkür ederim.
4.6. Geçebilirsin jürinin karşısına.
Teşekkür ederim.
Yaz geldi, sonbahar geldi. Bahar geldi aslında.
Evet.
Aslında yaz akşam, değil mi?
Evet, bir yaz akşamı.
Evet.
Evet.
Omuzunun güzelliğini, saçlarının, makyajının, çantasının, ayakkabına kadar. Yani elbise spor elbise.
Parmak istiyorum.
Şöyle yardım edeyim.
Ha, aynen.
Parmak istiyorum.
Bu sefer Nur'dan da geldi.
Hayatım parmaklık yani.
Böyle bir şey var.
Evet.
Spor elbise bu, spor kumaştan, şık kumaş, biraz parlak var içinde.
Evet.
Tafta.
Tafta muhteşem.
Teşekkür ediyorum. Buradan Arkadaşıma da teşekkür etmek istiyorum.
Yakışıyor.
Arkadaşımın markası. O gönderdi.
Hemen bize söylüyorsun o arkadaşın o zaman.
Efendim?
Başarılı.
Bize hemen söyle o arkadaşını çünkü bayıldık yani.
Tamam. İçeride birkaç kişi daha sordu. Sevgine buradan öpücüklerimi yolluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok başarılı.
Güzel bir seçim oldu. Teşekkür ederim.
Ben özellikle çantanın sporunu sevdim.
Evet. Çok buna clutch hani belki düğün vari olur diye.
Budur. Modern, şık, tarz, klas, parmak, her şey var.
Evet. Teşekkür ederim.
Direkt sana 5 veriyorum. Zaten belliydi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Parmak kalkınca.
Çok teşekkür ederim.
Ben de bir ilk buluşmaya gitmek için bu elbiseyi çok zarif, çok doğru, çok yerinde dekolteli, temiz, çok çok güzel buldum. Yani seninle kim buluşacaksa çok etkileneceğine eminim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yerine göre giyinmekten bahsettiğim bu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vallahi Ceyda'cığım seni böyle tüm gün övebilirim yani.
Ya çok teşekkür ederim.
Bütün gün övebilirim seni. O kadar güzel gözüküyorsun. Saçın, makyajın, elbisen dediği gibi Nur'un da yani o çok dozunda.
Çok mutlu oldum. Ayakkabılar kesmemiş ama değil mi?
Ayakkabıların da çok güzel. Ben çok beğendim.
Şeyin yüksek.
Teşekkür ederim.
Çantan da çok güzel. Sırt dekolten.
Evet, ben de sırt detayına çok
Bayıldım sana. İnanılmaz güzel gözüküyorsun. Tam böyle hani görür görmez
Bantlı ayakkabısı ya.
Evet.
aşık olacağım. <chuckles> Hani aşık oluyorum yani.
<laughs> heyecanlandım.
<chuckles>
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hak ediyorsun Ceyda.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Burayı yine beşledik Öykü Hanımcığım.
Hayatım yani sen buraya geliyorsun.
Burayı da beşleyeceğiz. Az kaldı. Birkaç kişi de döndürdük mü?
Burada niye diye soruyorsun, sebep soruyorsun. Sonra buraya dönüyorum.
Öykü, bir şey soracağım. Ceyda, hiç arkadaşlık kurabildin mi?
Tabii.
Var değil mi arkadaş?
Tabii tabii herkesleyiz.
Ha tamam.
Yağmur, Begüm, Su, Nadia, herkes.
Çünkü o yani
Ayşegül, yani
Çok önemli.
o gruplaşmalarda birbirinizi tutuyorsunuz ya.
Şema, Kardelen'le de anlaşıyoruz.
Mesela onların hepsi 5 verdi mi şu an senin grup?
Kardelen kırdı. Yeni gelen arkadaşımız kırdı. Bir de Ceren kırdı.
Hayır hayır, senin iyi olduklarından 4 veren var mı?
Ceren.
Çünkü buna 4 veren arkadaşın değildir yani aran iyiyse. Onun için.
Demek ki de.
Kardelen. Hemen işaret edelim.
Ha bir, evet, Begüm kırdı bir de.
Kardelen. Ceren.
Begüm.
Ay.
Bir de Begüm.
Hayır Kardelen, sen kendi ilk buluşmaya Leopar'la gittin de.
Begüm çok yakın arkadaşım.
O ilk buluşma değildi ki.
İlk buluşmaydı.
Evet.
Çıkartırım. İlk buluşmaydı.
Ya öyleydi ya da eski sevgilimle.
Hayır, ilk buluşmaydı.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Benim arkadaşlarım da artık 26 yaşına geldin diyorlar. Yeter artık. Beni bir date'e zorluyorlar.
Ha.
İlk yemeğimizi yiyeceğiz.
İlk an.
Nadia, suratın çok düştü. Ne oldu?
Yok ya. Benim suratım biraz böyle ekranda da biraz şey öyle.
Emin misin? Yok yok.
Yok yok, sen burada jüri yorumları Hele Güzide bir girdi. Hani seni nereden nasıl öveyim deyince.
Yok ya, suratım düşmez. Ben Ceyda'yı seviyorum. Çok da beğendim onu.
Kaç verdin? 5 verdin mi?
5 verdi Nadia.
Düşüyor.
Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben anlıyorum. Çünkü rakipsiniz burada. Olabilir. Yani kesinlikle olacak.
Tabii ki.
Yani kıskançlık da olacak.
Olacak.
Hayır, Nadia'nın yüzü hiç
Ki olması lazım daha iyi olmak için.
Şöyle hafif hafif şöyle.
saklayamıyor Nadia. Çok tatlı.
Evet ama şöyle mesela ben 10 kombinimin 8'i
Öyle olsun.
Bravo kızlar.
Bravo.
ay oynamam oynamam dedim, beni de oynattılar.
Ay o nasıl göndermek? Hadi hadi hadi. 19.6 güle güle. Vallahi Ceyda'nın biraz fazla kısa sürüyor senin bu tur burada. Ya hızlı fışt, ya aynı anda kalkıyor hepsi 5 ya bir parmak bir şey toplayıp gidiyorsun buradan.
Hep evet biraz hızlı oluyor. Puanlar iyi olunca böyle toplayıp gidiyorum.
Nazarım değmiyor bak gördün. Bu kadar değmedi.
Değmesin tahtalara.
Değmiyor yani. Değseydi bugüne kadar değerdi. Peki 19.6 şu ana kadar bugün içerisinde, yani daha başındayız ama alınan en yüksek puanlardan biri. Bakalım geçebilen olacak mı? Madem Nadia'nın yüzü gözü böyle bir şekilden şekile girdi, o zaman sırada Nadia var.
Allah Allah.
Jüri övdükçe kıskanıyor mu ne yoksa?
Nadia burada.
Nadia podyumda.
Music make me feel a certain kind of way. It's like this. When she moving, when she sway, I get high like this. Yeah. It's like supersonic taking off, that ain't no stopping me. Can't help it. Eh. So don't be static, go get at it, loosen up and please, please help me. Yeah. Oh, get closer. Time to get closer. Welcome to my world. Living life like it's a daydream.